Bir videoma daha hoş geldiniz. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet, toptancıya alışverişe gideceğim. Ee, deterjan vesaire alacağım. Ay, kaplumbağa mıydı bir şey? Ay, ay ördeklere bakın. Ördekleri görünce kaplumbağa gibi geldi. Burada da işte belediyemizin böyle de hemen şurası bizim mahallenin girişi. Burada böyle çıktığınız zaman arkadaşlar ay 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 böyle spor yapılıyor. Bu şekilde sizden birazcık yapayım dedim ama ne kadar gözüküyor bilmiyorum arkadaşlar. Buraya, ah, çok güzelmiş ya. Hep bayanlar geliyordu. Bir de şu var. Bu nasıl bir şey? Bunu da bilmem. He. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet. Bayağı güzelmiş ya. Çantalarım da böyle bayağı hareket yapıyor yani. Bu da öbürküsü gibi. Bu da böyle böyle sanayi mahallesine geçiyor. Gökyüzü çok güzel arkadaşlar. Şuradaki görüntüyü almak için aslında hiç keyfim yok. Canım sıkkın. Ee, işte sebepleri var. Ee, sizinle biraz hem konuşayım hem paylaşım yapayım istedim. Kısa da olsa videom olsun istedim. Ee, böyle işte e, yoldan değil de derenin kenarından e, sizinle sohbet ede ede gezmek istedim. Ee, böyle tam karşısı kırk bir burada A V M. Ee, gelen arkadaşlar, insanlar var. Onlar böyle. Ay, kocaman kocaman ördekler var. Bir de var ya balık balık çıkartıyorlar arkadaşlar. Balıkları alıyorlar. Ağızlarında uçuyorlar. <laughs> Demin bir grup kuşlar böyle geldiler arkadaşlar. Buradan böyle hemen bu şekilde ay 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 ay. Bir grup böyle doluştular. O kadar hoşuma gitti ki o görüntüyü yakalamak istedi. Bir sürede bekledim burada. Ee, görüntü gene aynı şekilde gelirler diye ama daha gelmediler. Evet, burası da sağlık ocağımız. Evet, bu mahallenin sonuna doğru gittim mi? Şurada ineriz.
Ondan sonra toptancıya gider alışverişimizi yaparız inşallah. Şöyle açsam. <laughs> Çok güzel bugün hava. Ee, annem çok rahatsız oldu. Aslında çarşıya gidecektim arkadaşlar. Hiç keyfim yoktu. Moralim de bozul-, bozuktu. Ee, iyi ki de gitmemişim. Çünkü annemin şekeri elli sekize kadar düştü. En son işte on beş dakika arayla kesme şeker. Ee, ondan sonra meyve suyu ve bir kaşık bal verdim. Ancak düzeldi arkadaşlar. Demek ki ben çarşıda olsam yani otuz beş lira falan düşüyordu ya bazen. Gene öyle olacaktı sanırım. İyi ki de keyfim yokmuş, gitmemişim. Çok güzel hava arkadaşlar. Böyle güneşe bayılıyorum. Bulutlar falan. Mahallemiz sakin. Allah'tan böyle. Ama tabii ki geceleri, geceleri biz hep geziyorduk arkadaşlar. Yani ablamla gelirdik, arkadaşa giderdik. Ee, böyle ayağımda da çıpıl çıpıl terlikler. Mahallede sıkıntı yok. Çarşıda herkes çarşıda terlikle geziyor. <laughs> Çekinmesem ben de gezerim. Bursa'da hele çarşıda her yerde terlikle geziyor insanlar. Şurada parkta azıcık oturmak istiyorum sizinle. Öyle dediğim gibi işte. İyi ki de gitmemişim çarşıya. Hmm, annemin hali nice olurdu. Çok kötü olurdu. Hiç iyi değil bu sıralar. Bir de kalkıyor devamlı. Ben uyan, uy-, uyan, uyanmadığım zaman, yani uyurken sabahları <laughs> üstünü değiştiriyor. Eteğini değiştiriyor. Niye değiştirdin diyorum. İşte beğenmiyor. Başka zaman onu beğeniyor. Burada da spor şeyleri var arkadaşlar böyle. Küçük bir park böyle bu şekilde. İnsanlar çocuklarını getirip burada onlar eğlenirken. Ama çok ağaçlar tabii ki yeni yeni yapılmış ya. Şurada çardak var, orada oturayım ya. Daha serin. Çocukları oynarken kendileri de burada muhabbet edebilirler. Oh. Spor yapabilirler. Ee, pazar arabam da çok gürültü yapıyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle ne tarafa otursam acaba? Birazcık şurada oturmak istiyorum.
Evet canlarım. E, hiç keyfim yok. Çünkü e, işte dün akşam e, öğrendim. E, iki saat olmuş atalı. Amerika'da bir Türk, Emineciğim, arkadaşım, canım, tatlım benim. E, abisi e, çok çok kıymetli. E, abicim, arkadaşım, dostumu kaybettim dedi. Gerçekten e, insan kendi yakınını kaybetmiş gibi hissediyor. E, hele de çok değer verdiği arkadaşları, canları, komşusu, tanıdıkları olunca daha da çok üzülüyor. E, yani resimlerinden gördüğüm kadarıyla genç bir kardeşimiz. Hani neden dolayı komaya, komada olduğunu biliyordum ama kaç gün bayağıdır komada kaldı herhalde. Hiç çıkabildi mi? Hiçbir açıklama yapmadı. Kendisi de bir paylaşımda bulunmadı. Ara ara böyle bir küçük mesajlar halinde işte dualar istedi. Ben hep zaten bütün hastalarımız için e, işte dua istedim sizlerden. Ayşe ile her şey, canımın da ablası e, vefat etti. Video çekmiş işte e, neden hastalandığını, ölümünün neden kaynaklandığını. E, Ayşe'cim annemden izledik. Gerçekten onların yaşadıklarını, hastane kapısında insanlar neler yaşıyor çok iyi biliyorum. O acıları ben çok e, dolu dolu babamda yaşadım. E, aklıma geldikçe e, yüreğim böyle şişiyor sanki. Emineciğim başın sağ olsun. Anneciğine, herkese başsağlığı diliyorum. E, Rabbim sabrını versin inşallah canım benim. Abiciğine e, ve cümle ölmüşlerimize, e, Ayşem'in e, işte ablasına ve tüm YouTuber arkadaşlarımızın ölmüşlerine e, rahmet diliyorum. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah. E, kabirlerini e, nurla doldursun. E, cennet bahçesinden birer bahçe eylesin inşallah. E, daha önceki videomda da söylemiştim arkadaşlar. Cenab-ı Allah ben bir tohumu bile karanlıkta bırakma, bırakmayıp onları e, işte yeryüzüne değişik çiçekler, e, meyvelerle e, e, çıkartıyorum. Onlara güzel kapılar açıyorum. Siz zannediyor musunuz ki ben kulumu orada karanlıkta yalnız bırakırım? E, onlara da e, inşallah cennet bahçesinden birer bahçe açılsın. Tüm sevdiklerimize. İşte biz e, hepimiz Allah'a emanetiz inşallah. Ölmüşlerimiz de Allah'a emanet olsun diyorum. Emineciğim seni çok çok öpüyorum.
E, gerçekten e, çok üzgünüm. Rabbim sabrını verecek canım kardeşim. İnan zaman her şeyin ilacı. Yani acı aynı acı oluyor ama insan her şeye alıştığı gibi buna da alışıyormuş. Hep ben diyordum ki acaba babamın acısı hafifleyecek mi? Ee, yani ben unutabilecek miyim? Yani öyle sıkıntılı bir dönemdi ki. Ama tabii ki meşguliyetleri olunca o an işte görev yapıyordum. Öğrencilerim, velilerim, işte e, sevdiklerim. Yolda konuştuğum, e, muhabbet ettiğim bir insanın bile bana çok faydası oldu. İşte böyle böyle insan zamanla alışıyor. Zaten e, devamlı sanki hiç ölmemiş gibi, hatıraları içinde, kafanda döndüğü için hiç ölmemiş gibi öyle bir e, atmosferde oluyor ya. Bu dünya farklı bir şey ya gerçekten. Yalan dünya. Evet canlarım, şekerlerim, ballarım. Size doyum olmaz. Eh, buradan böyle kalkayım. Emineciğim, dün akşamdan beri çok üzüldüm gerçekten. Rabbim e, geride kalan sevdiklerimizin acısını göstermesin. Yani düşünüyorum da babam vefat etti, annem annem vardı. Okuldan çıkıyordum, öğrencilerimden avunuyordum arkadaşlar. Okuldan çıkıyordum. Yolda eve giderken şükrediyordum. Evin ihtiyaçları neyse alıyordum. Şükrediyordum. Diyordum ki beni evde bekleyen annem var diyordum. İşte böyle arkadaşlar. Emineciğim. Geride kalanlara şükredeceğiz. Allah'ım onların onlara can sağlığı versin. Hayırlı, sağlıklı ömürler versin. İşte sevdiklerimizi düşünüyoruz. Teselli buluyoruz canlarım. Diyorum ki yani her birini düşündükçe e, birinin başına bir şey gelse e, yani başa gelince çekiliyor ama gerçekten e, çok e, sıkıntılı. Çok acılar yaşıyor insanlar. Acılara, acıları yaşıyorsun, alışıyorsun. Dünyaya bakış açın değişiyor. Yani hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz. Yarın ölecekmişiz gibi de yaşamalıyız bence. Evet şimdi inşallah bütün ölmüşlerimize rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum ve e, ölmüşlerimize rahmet, bizlere de Cenab-ı Allah bolluk bereket versin diyorum. Canlarım, şekerlerim, ballarım. İnşallah e, Emineciğimin abisine de e, işte Bizim e, YouTuber arkadaşlarımızın yakınlarına, canlarına, e, Fatma annemin değerli eşi Mehmet amcama, canım babacığıma, işte dayılarım, amcalarım, babaannem, anneannem, ay çok erken ölenler var. Ne insanlar geldi gitti. Her, hepsine, hepsine Rabbim inşallah birer Fatiha okursanız, dua edersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Dua etmede birbirimize vesile olalım canlarım, şekerlerim, ballarım. Birer Fatiha ve üç İhlas. Üç İhlas zaten Kur'an'ı hatim. Ee, bir İhlas Kur'an'ın üçte biriymiş. İşte <laughs> üç İhlas'ta tam Kur'an hatim etmiş gibi oluyorsunuz. Canlarım inşallah. Ee, sizler de okursanız beni mutlu edersiniz. Hepimiz mutlu oluruz inşallah.
Ee, Portekiz'in iki çeşidi vardı.
Pardon.
Pardon.
Evet, buradan deterjanlarımı aldım.
Çamaşır işte.
Canlarım. Kalabalık bugün. Önünde, arkanda araba çıkıyor. Islak mendili de buradan alacağım. Kısım aldım. Islak mendiller buradaydı. Raflar değişmiş. Islak mendiller nerede acaba?
Evet, şurada abla, hemen sağ tarafta.
Sağ tarafta. Yerlere alışana kadar. Heh, burada. Evet, devamlı aldığım ıslak mendilden bakıyorum ama. Heh. Devamlı aldığım ıslak mendilden yok. Başka rengi var. Havlu peçete alayım. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle göstereyim. Şu e, banyolar için çamaşır suyu. Kaç kiloluk? dört kilogram çift aldım. Saç kremi aldım. Bu mavi yumuşun. Bu da Bingo'nun hem renkliler hem de beyazlar için sekiz kilo. Bir de havlu peçeteden aldım. Böyle devam edeceğim inşallah.
Deterjan için geldim ama başka bir şeylere de ihtiyaç olursa alacağım inşallah. Burada paket çorba vardı. Baklagiller falan. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Özel krakerlere falan hiç girmiyorum zaten. Allah. Bir kilo sütler on altı doksan beş, on yedi elli, işte on iki elliye kadar var. Bu e, işte Heypo dört kilo on dokuz doksan arkadaşlar. Bu acı çamaşır makinesi e, için yirmi yedi doksan. Tabi onlar da koyulur çamaşır makinesi ama böyle domates acılardan almıştım on yedi doksan. Domates domateslerden yirmi dokuz doksan. Kolay gelsin. Bir de Bingo'nun aldığım yüz yirmi yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şu on kiloluk. Ben sekiz kiloluktan aldım. Hı, yüz on dokuz, yüz on dokuz lira. Şu. Evet arkadaşlar.
Islak mendil al.
Buralar kapkacaktı. Şey olmuş arkadaşlar. Kırtasiye olmuş. İyi olmuş ama. Böyle. Defter ve kitap e, kokusuna bayılırım arkadaşlar. Hala şöyle faturaları falan koymak için evrak dosyaları.
Fosforlu kalem var mı?
Yine okula başlayacakmışım gibi <laughs> böyle kitapların arasına gezdim mi çok hoşuma gider. Burada kedi mamaları var. Hmm. Fiyatları burada yazmıyor ama.
Çok büyük. İnşallah kanalım para kazanmaya başlayınca böyle büyük büyük alıp can, can dostlarıma her gittiğim yerde inşallah arabam da olur tabii ki, e, onlara vereceğim. Afiyetle yesinler diye. Evet, kapkacaklar da bu tarafa gelmiş canlarım. Böyle. Burada tahta kaşıklar falan var. Oklavalar.
Yok değil mi dondurma bir şey?
Güveçler var. yirmi bir doksan mantı kesme aparatı.
Maşa on beş lira, on beş lira.
Her şey mevcut. Sefer tasları, rende on bir elli.
Maşa.
iki yüz altmış beş tava, iki yüz otuz beş, iki yüz yetmiş beş tencereler üç yüz elli.
Yok.
Bunlar e, granit tencereler. üç yüz altmış beş çelik. Hmm, çok güzel. Çok güzelmiş. yirmi bir lira. İşte bunlar da çiziliyor arkadaşlar ya. Benim de hoşuma gidiyor. Var hatta Ar Yıldız'ın. Ben Ar Yıldız'da çalışıyordum. O zamandan var. Evet. Şöyle.
Çok güzeller canlar. Şu tabaklar. Hem çerez tabağı olur. Çok güzel. altı doksan. Şu cam tabak da çok güzel. Bunlar melamin. Bardaklar, plastik. Piknik için güzel olur bunlar arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da kırk doksan, otuz beş doksan. Buzdolabında yerleştirmek için güzel. Sepetler de güzel. Evet canlarım, şekerlerim. Burası böyle baydı. Ay. Ay. Karşı taraftaydı. Bunlar buraya gelmişler. Bundan benim de var, güzel kuymak olur. Hiç kuymak yapmadım. Bir deneyeceğim inşallah. Şöyle bir süzgeç alayım ya. Süzgecim. Şöyle mi alsam? Şöyle. Of be, buralar kalabalık. Karanlık. Başka bir şey alacak mıyım bilmiyorum. Daha A yüz bire de gitmem lazım. Terlikler de girişteydi arkadaşlar, buraya gelmiş. Terliklerimi çok rahat bunlar. Birazcık da böyle büyük büyük aldım. Rahat rahat. Böyle sıkar insanın ayağını onlar.
Evet, unuttuğum bir şey yoktur inşallah. Tamam. Buradan da böyle ödememizi yapalım. Çıkalım canlarım, şekerlerim. Araba bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Arabalar da düz yürümüyorlar. Alışverişimizi de yaptık. İnşallah çıkalım. Şöyle göstereyim. Tuvalet kağıdımı, tuvalet kağıdı vardı. Havlu peçetem bitmişti. Havlu peçetemi aldım. Çok fazla bir şey almadım. Daha önce de gösterdiğim gibi bir çekirdekle şu süzgeci ekledim. O kadar arkadaşlar. Buradan da çıkalım inşallah. Sessiz sessiz. Evet arkadaşlar. Toptancı e, kırk bir A V M'den kırk bir A V M herhalde burası da. <laughs> Çıktım. Şuradaki gökyüzü çok hoşuma gidiyor. Alacaklarımı aldım. Daha çok işim var. İşte bunları bırakacağım. Fırına gideceğim. Ee, ekmek alacağım. Sonra arkadaşlar A yüz bire gideceğim. İnşallah bunları bıraktıktan sonra o işlerimi de halledeceğim. Evime gideceğim. Ay çok hava çok güzel. Esiyor güneş ama işte insanın keyfi olacak arkadaşlar. Keyif olmayınca bir de düşünce, düşüncesi, düşünceleri çok olunca e, inanın hiçbir şeyin tadı tuzu olmuyor. İnşallah bu videom da böyle olsun. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Ee, umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur diyorum. Ee, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ee, böyle canım sıkıldığı zaman sizlerle sanki karşımdaymışsınız gibi konuşuyorum ya. O kadar mutlu oluyorum. Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Hele bazı arkadaşlarım var. O kadar güzel sevgiyle, muhabbetle geliyorlar. Gönül bahçeme. O kadar güzel şeyler söylüyorlar ki pozitif enerji yükleniyor bana. Ay, çok mutlu oluyorum. Ee, hiç halim yokken bile <laughs> halim oluyor, halim geliyor. Ee, bazıları e, çok çok bana enerji veriyor. Sen bize Gizem'in dediği gibi e, pozitif enerji veriyorsun, çok enerjiksin diyor. Ee, sizler de öylesiniz. Sizlerin sayesinde. Ee, böyle çok sevdiklerimi arada göremedim mi? Gerçekten acaba diyorum başına bir şey mi geldi? Kötü bir şey mi oldu? <laughs> Yoksa e, benim hakkımda, benim hakkımda kötü bir düşüncesi mi oldu? E, o düşünceler beni gerçekten üzüyor. Umarım Sizleri kırmam. Sizler de beni her zamanki gibi aynı şekilde seversiniz. Canlarım, şekerlerim, ballarım. İyi ki varsınız. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel günleri diyorum. Ee, Allah'a emanet olun. İnşallah canlarım, şekerlerim, ballarım.